Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yine Blox Fruit videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere 3. denizdeki tüm haki satıcılarını göstereceğim. Yani haki satıcılarının spawn noktalarını göstereceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz yorum yapın, hemen videoya geçelim. Evet dostlar, ilk haki satıcımız Castle adasındaki bu kalenin içinde. Düşündüm biraz. Ne var kanka? Hemen. Neredeydi? Şunu alayım. Bakak. Hemen şurada. Burası. Bu köşede ilk haki satıcımızın spawn noktası burası. Bu köşe. Hemen bir diğer adadaki haki satıcımıza gidelim. Evet dostlar, sıradaki haki satıcımızın olduğu adaya geldik. Bu haki satıcısı hemen Kaplumbağa Adası'ndayız bu arada. Şöyle göstereyim etrafı. Bu haki satıcısı hemen Malikane'nin girişinden şöyle hemen burada. Burası. Burada. Bu adadaki ilk haki satıcısı. Bu adada 3 adet haki satıcısı bulunuyor. Bu buradaki ilk haki satıcısı. Hemen ikincisine geçeyim. İkinci haki satıcımız hemen burada. Şu köşede. Hemen üçüncüsüne geçiyorum. Üçüncü haki satıcısı ise burada, kusura bakmayın kaybettim, şurada bir yerde bir kaybettim. Hemen buldum sonra. Bu adadaki haki satıcıları bu kadardı. Burada. Hemen bir sonraki haki satıcılarının olduğu adaya geçelim. Evet dostlar, bir diğer haki satıcısının olduğu adaya geldik. Bu adada, daha doğrusu bu ada Hydra Island. Şöyle göstereyim etrafı. Animeyi izleyenler bilir. Sadece kadınların yaşadığı ada. Şöyle hemen bu kalenin şu köşesinde. Burada. Aha bura. Hemen bir diğer haki satıcımızın olduğu adaya geçiyorum. Evet dostlar, bir sonraki adaya geldik. Bu adamız Dev ağacın olduğu ada. Great Tree Island. Dev ağaç adası. Yani oyunu 3. denizde olan adam biliyordur zaten burayı. Hemen haki satıcımıza gidelim.
Evet, bu adadaki haki satıcısı hemen şurada bakın. Burada. Bu taşın şurada. Mouse koyduğum yerde yani. Evet, hemen diğer haki satıcısına gidiyoruz. Evet dostlarım, son haki satıcımıza geldik. Bu haki satıcısı Port Town adasındaki, yani 3. denizin ilk adasındaki, ilk adası, konuşamadım. Hemen şurada. Şöyle göstereyim de karıştırmayın. Buradan böyle gidiyorsunuz. Son haki satıcımız iki binanın arasındaki şu köşede. Bu köşede. Evet, son haki satıcımızı da gösterdiğime göre videonun sonuna geldik dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.